Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber çok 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 uzun zamandır biriktirdiğim Brawl Pass'i açacağız. Daha hiçbir şey açmadım. Evet, niye açmadım sormayın çünkü açmadım. Evet, neden bu? Evet, şimdi sesim bir tık boğuk gelebilir veya işte aralarda bazen çekmeyebilir. Çünkü arabadayım ve şu an sadece 4 saat kaldı. Aslında kendinin önünde toplanacak ama ben istemedim ve videoyla şey yapmak istedim. Hemen başlayalım o zaman. Bir de yan hesabım var. Yan hesabıma biriktirdim. Evet, ilk şeyimizi aldık. Mücevherimizi aldık. Hemen sırada işe devam ediyoruz. Gizemli yazdı. Oo abi. Bu ne? Daha ilk sıra hediyesinden gizemli yazması gerçekten büyük bir şans bu arada arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde açalım. Altında bayağı gelecek bu arada. Hemen Süper Ender. Sesi kapattım çünkü oyunun sesini bilmiyorum ya, canım istedi. Böyle 10 elmasımı da ballandıra ballandıra alıyorum. Ballandıra ballandıra yalnız. Şöyle. Ama keşke ilki efsaneye dönseydi ya. Vallahi mutlu olurdum arkadaşlar. Ama ne yapalım, bu da bizim şansımız. Derken destansı ve ay bu ne ya? Yanlışına bastım ha. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim. 13. kademedeyiz. Süper Ender, Süper Ender. Hızlı hızlı basacağım artık. Şu oyuncu rozetlerini bayağı beğendim bu arada. Daha iskelet sörcü bile almadım. Efsanevi bile var ya. Efsanevi bile. Şöyle işte unutmayalım. Bu arada abone sayımız bir artıyor bir düşüyor. Bunu anlamıyorum. Bu video sizden like istesem mi bilmiyorum. Tamam bak. Bu video sadece 20 like. Bak sadece 20 like. 20. 20 like atarsanız eğer. Efsanevi! Oy arkadaşlar! Efsanevi! İnanamıyorum. Bu videoda 2 tane efsanevi açıyoruz. Hatta 3, bir dakika. 3 tane efsanevi açıyoruz. Gizemli efsanevi ne oluyor? Oh my god. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şansımız bugün güzel. O zaman bastım. 500 kredi. Draco'yu açabilir miyim o zaman? O neydi ya? Şimdi full Ender, Süper Ender falan gidecek çünkü hem gizemli hem şey yazdı. Efsanevi yazdı. O yüzden 1000 kredi en son aldım ya. Zaten ne olacağını biliyoruz. Şimdi şöyle bir şey var.
Ne vardı unuttum. Heh. Şöyle bir şey var. Zaten bunu almak her türlü zorundayım. O yüzden alacağım yani. Çok da uzatmak istemiyorum. Ve abi 3000 Draco. Draco 3000 ne? İnanamıyorum. 79 karakter olduk bu arada. %100 olduk. Şöyle abi. Hızlı bir şekilde açalım. 30. kademeye geldik mi? Geldik tamam. Bayağı da uzun sürüyor bu arada. Artık sıra hediyelerini hızlı bir şekilde açacağım. Şöyle iki parmak da bu arada destansı ve yine kredi gelecek sandım. Bir ara kredi şansımızın yüksek olduğunu sandım. Ve bir altın, 1000 altın geliyor ha. Çok iyi. 206 elmasımız oldu bakın şimdiden. Ama benim okuluma da <laughs> az kaldı. Aa, hızlı. 100 kredi, 1000 altın. Oyuncu rozeti. Bilmem ismi neydi? Stradisi. Ve sendin şeyi de bende sende vardı orada. Bu arada arkadaşlar bende sadece efsanevilerden Draco kaldı diyecektim. Ama artık Draco diye bir karakterimiz yok çünkü onu da açtık. Tabi destansdan 200. Oo bak şu oyuncu simgesini sevdim. <clears throat> Draco yazsam mı Juju'ya biriktirsem mi? Şimdi ben de Juju'ya biriktireyim abi. Çünkü şöyle bir şey var. Juju da bayağı iyi ama ben yoldan şaşmayacağım kardeşim. Aç. Aç Draco'yu. Aç kardeşim o. Mük. Mük artı mük. Ve abi <laughs> gizemliye döndük artık. Yes. Yes be. Çak tabii ki. Ben daha Willow yok mu ya? Willow vardır bende bu arada. Şu an etkileşime giriyoruz. Ses açmayayım ben. Hemen şöyle 1000 altın, 100 kredi çakımıza gitsin mutlu bir şekilde. Abi hazır mısınız? İskele Surge'ümüz hayırlı olsun abi ya. Çok güzel. İnanamıyorum. Çok güzel. Şimdi seç. Şimdi arkadaşlar oyunun sesini açmaya geldim. 16.000 altınımız olmuş. Takım davranışımız ses efektleri. Ses çok bayağı kısık bu arada. Bir tık açalım. Heh. Yes. Yes. Üçüncü efsane yok. İkinci efsanemize bastım.
Ne bu? Oo. Mareşal Ruffs. Şimdi seç ne? Ha, o zaman bu. Yani. Yani ya. Nerede Ruffs? Ruffs'ı ben uzun zamandır oynamıyorum bu arada. Çok uzun zamandır Ruffs oynamıyorum. Büyük ihtimal şey Süper Ender ya. Ender olamaz ya. Tamam, güzel. Böyle bir videoydu. Eğer beğendiyseniz dükkanlar var. Neyse ben devam edeyim. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz videoyu, bu videoya en az kaç like atın biliyor musunuz? Bu arada 8-bit'e yaklaşmışız. Sadece 23 elmas kalmış. Suya da yaklaşmışız. Evet, bu videoya 30 like gelirse, 4 gün içerisinde 30 like gelirse abi, şurada gördüğünüz Stu'nun hiper şarjını veya 8 bitin hiper şarjını alıyorum. Evet abi. Stu veya 8 bit. Şunları da sizle beraber almak istiyorum. Emz'in ve Çanların şeyi. Ve burada da bayağı güzel şeyler var. Bu kimin? Bu kimin? Bu kimin? Bu da kimin? Çok güzel şeyler ya. Böyle falan. Lan bitti ya. Dediğim gibi arkadaşlar, 16.500 altınım var. Çoğunu harcayacağım zaten. Ama 79 karakter. Bayağı iyi. Draco da geldi. Eve de geldi. Oo! Coştuk coştuk. Artık bir 500, ay 1500 kupa kasarız ya. O karakterlerden. Neyse arkadaşlar, çok uzatmak istemiyorum lafı. Dediğim gibi 30 like'a hiper şarj şeyleri paketi, 20 like'a da yeni bir video hızlıca gelecek. Kendinize dikkat edin. Yani görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.